Muhteşem bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
Eee, çok yani heyecanla geldim. Eee, ne güzel, katılım da çok iyiymiş. Demek ki çok güzel bir imaj bırakmış.
Neler hissediyorsunuz burada?
O yüzden hani ben ilk defa katılıyorum. Çok sevdiğim, saygı duyduğum birçok insana eee, öncülük etmiş bir okul. O yüzden burada olmaktan dolayı şeref duyuyorum.
Siz neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Eee, Bahar dizisi devam, tiyatro devam, Küheylan oyunu. Onun dışında gelecek yıl bir sinema filmi evet böyle bir şey var.
Hayırlı olsun diyelim.
İyi gidiyor, her şey yolunda.
Geçtiğimiz günlerde de Selçuk Yöntem ve Dilan Deniz'in Amadeus filmini, şey tiyatro oyununu ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ, siz.
Ee, evet evet şöyle bir şey, ben altı, altıncı sezonu Amadeus'un bu yıl. Hugh ve Alışık Tiyatrosu'nun birlikte yaptığı bir proje. Ee, Okan Bayülgen'den seyretmiştim. Tansu'dan seyretmemiştim ee, kadro olarak. Dilan'dan da seyretmemiştim. Kız kardeşim de e, gitmek isteyince dedim hadi ben de geliyorum. Birlikte gittik orada. E, öyle bir güzel bir buluşma oldu. Ee, evet.
Ödül de alacaksınız Bahar ekibi olarak.
Evet yani hakkıdır gerçekten. E, işimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Ek, ek var mı eklemek istediğiniz şey? Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.